Selam millet, Dead Plate'e devam ediyoruz. Şimdi 5. gün mü 4. gün mü ne bitti. Ben geçen katalogdan bir sürü şey aldım. Önce onları nasıl envanterime ekleyeceğim onu pek çözemedim abi. Burada tükendi falan diyor ve bunları sadece bir tanesini kullanabiliyormuşuz tek seferde. Yani ben bu kadar şey aldım ama bunların her birini, mesela kolonyayı sadece bir günde kullanabiliyor. Herhalde öyle bir şey, bilmiyorum. Onu gene arayalım. Açmayacağını biliyoruz ama arayalım. Bir umuttur aramak. Bu arada bu kız çok boş bir kız ya da hiç yok. Bence bu eleman şizofren ya. Bilmiyorum ama ben şunu fark ettim. Siz de fark etmişsinizdir. Bizim aşçı gerçekten normal bir adam değil. Adam evlenmemiş, kimseyle muhatap değil ve çok katı çalışanların nasıl davrandığını gördük. Ve işler orada biraz garip yürüyor olabilir. Bilmiyorum yani o restoranın karanlık bir tarafı var. Kesinlikle karanlık bir tarafı var ve ben bunu çözeceğim. Dışarı bakalım. Camdan dışarı her gün bakıyoruz biliyorsun. Pekala, bugün de böyle garip bir şey yok. Hep camdan dışarı bakıyoruz. Yani bir gün bakacağız ve ne göreceğiz ki? Şimdi gene ısıtmayı deneyelim. Hepsini yaktık. Tamam, şimdi dolaba bakıyoruz. Bakalım. Abi bu kaçıncı gün ya? Dur bakayım, anlarız şimdi. Bir gidelim. Bir günü bitirelim bakalım. Ben kaçıncı gün oynuyorum ya? Oyun yani az önce girmeye çalıştım. Aa, farklı bir gün. Dur. Neden yapamıyorum? Neyi? Hareket etmeye çalışmak için Z'ye bas. Bu arada galiba uyku felci gibi bir şey geçiriyor olabiliriz. Baksanıza, uyku felci bu kesinlikle. Karabasan falan derler. Oğlum o kanepede yatıyorsun. Roddy. O kendimi Steakhouse bir şey. Gün 5. Zor bir gün olacak. Bugüne hazır değilim ama deneyeceğim. Sıçabiliriz, batırabiliriz. Zaten olması gereken belki budur. Ana yemek garnitür. Bunların aslında fotoğrafını çekip fotoğraftan bakarak çok rahat dağıtabilirim ama yapmayacağım. Pekala şimdi. Envanterimiz gene boş. Ben anlamadım. O bir arkadaşınız... Önce malum şahısla bir konuşalım. Müşteri geldi burada. Selam Vince. Selam Ro. Tanrım, berbat görünüyorsun. Dün gece hiç uyumadım. Ya uyudum da bir kabuslar. Bir kabus gördüm. Evet belli oluyor. Bir şey mi soruyor? Ne okuyorsun? Mola verebilir miyim? Favori yemeğin var mı? Ne okuyorsun? Restoran yorumları. Bu adam kafayı fena takmış ya restoranla alakalı ve yemekle alakalı şeylere. Senden niye bahsetsinler? Bizim karakter de çok avel ya. Gerçekten çok. Hayır, senden bahsetmemişler. Lanet olsun, iyi servisin değerini bilmiyorlar. Sanırım öyle. Şimdi konuşmaya çalışacağım şefimle ara ara ama ilk önce şu hanımefendiyi alayım. Lütfen tek kişi ol. 2 kişilik tamam, öldürmez. Ama şimdi 4 kişilik gelirse sıkıntı. Buraya oturun siz. Siz menüleri ayarlarken ben şefle gene bir konuşacağım. Farklı bir şey var mı? Bir şey mi soracaktın? Hayır. Hadi favori yemeğini soralım.
Ya inşallah ben bu adamla konuşurken zaman duruyordur ya. Pek sayılmaz, hayır. Bu çok kaçamak bir cevap oldu. Gerçekten seçebileceğim pek bir şey yok. Bu bir cevap değil. Peki o zaman limon. <laughs> Limonlu turta, limonlu tart gibi mi? Hayır, sadece limon. Adam sadece limonu seviyor. Bu herif normal değil ya. Sanki oyunda her şey normalmiş gibi. Nasıl dümdüz limon yiyebiliyor musun? Nasıl dümdüz limon yiyebiliyor musun? Ekşi değil mi? Bilemiyorum. Nasıl? Tat alamıyorum. Hayda, Covid dönemi. <laughs> Evet, zamanın çoğunu somurtarak geçiriyorsun ancak bunun konuyla ne alakası var? Öyle değil salak. Ya abi karakterimiz çok salak. Gerçekten hocam, şefim teşekkür ederim. Küçükken tat alma duyumu kaybettim. Buradaki ironiye gülelim mi? Çünkü herif aşçı ve tat alma duyusu yok. Burada çok korkunç, görüp görebileceğim en korkunç ironi var. Gerçekten yemeklerin tadının nereden öyle olduğu anlaşıldı. Kesinlikle kötü bir aşçısın. Oğlum bu adama bu denir mi? Yemeklerimin nesi varmış? Ya biz var ya. Hiçbir şey efendim. Peki ya sen? Bak genelde çok bana karşı çok sert. Senin favori yemeğin ne? Ay man, neyse dur. Sadece bir tane mi seçmem gerek? Bu kaçamak bir cevap oldu. <laughs> Tamam. Sanırım kız arkadaşım neyse. Ay bu adamın bu avelliği beni fena baydı. Vallahi Andy'den sonra gördüğüm en salak. Gerçi Andy zeki lan. Andy bunu var ya cebinden çıkarır. Andy. <laughs> Bu da bir cevap değil. Yine de limonlardan iyi, daha iyi. Boş ver gitsin. Abi herif bu arada ben sıçtım. Yeni müşteriler geldi. Diğerlerinin siparişini almadık. 4 kişilik bir masa istiyorlar. Arkadaşlar galiba kovulduğumuz gün bugündür. Bugün mezelerinizi <laughs> çek, korkudan boğazım gitti. Mezeleri hemen çekeyim şunların. Ondan sonra diğerlerini... Hayır. İşte korktuğum şey başıma geldi. Neyse hadi biraz hızlı olalım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Rica ederim. Şunu da alacağım. Müşteri bekletmek ne yaptı? Yapacağımız son şeydi. Şimdi ben paten maten aldım, kullanamıyorum. Parasını ver. 2 kişilik masa. Tamam hanımefendi hoş geldiniz. Bu arada diğerlerinin siparişini almadım. Siz oturun. Sizin siparişleri alayım. Meze çekiyoruz size. Tamam. Size de alacağım. 6 meze çekeceğim. Tamam. 6 meze geldi. Sizin de sipariş alayım. Hiç acelemiz yok. Bir ana yemek istiyor. Tamam. Şimdi. Önce mezeyi verecek. Ana yemeği mi verecek? Önce anayı da verebilir. Dur bakayım ne verdi? Ana yemek verdi. Al bakayım. Rica ederim. Sen ne istiyorsun? Sen de ana istiyorsun. Tamam. Şöyle mezeleri kafamıza göre dağıtabiliriz. Zaten herkes meze istedi. Şimdi bir tane daha verdim. Anayı önce yapıyor bu arada. 2-2 alıyormuş. Çok güzel ya. Şimdi dur.
Ana yemeği aldım. Senin ana yemek burada. Buyur. Sen siparişini geçersin ama ben önce şu meze tayfayı bir şey yapmam lazım. Çok fazla meze bekliyorlar. Dörtlü bayağı meze bekliyor. Dörtlüyü şöyle bir kandıralım. Tamam, bu çok uzun sürüyor, gidiyoruz. Kanka bu arada buna yapabilecek hiçbir şeyim yok. Kusura bakma da. Sizin mezeleri vereceğim. Rica ederim. Yeni mezeler gelecek. Fiş vermeyi unutuyorum hep. Son bir mezeyi daha çıkarttıracağım. Sonra siparişleri alacağım. Sonra mezeleri çıkarttıracağım. Tamam. Diğer mezeyi de çıkarttım. Sen ne istiyorsunuz şimdi? Siz garnitürlere geçtiniz. Tamam. O bu arada terbiyesizlik yaptı ya. Gerçekten terbiyesiz. Şu dörtlü masayı kaybetmeyeyim, bana yeter ya. Tamam. Şunların şeyini aldım. Rica ederim. Siz şeye bakın. Siz şimdi tatlıya mı geçtiniz? Aa, ben garnitürlerin siparişini geçmemişim. Sıçtık ya. İçeri ben nasıl bakayım şimdi? Aşçı yani şef benim içimden geçecek. Diğer garnitürleri yapıyorsunuz umarım şefler. Ya abi yapmıyorlarmış. Tıklama dinamiği çok kötü oyunun ya. Sizin siparişleri alayım. Tamam, ana yemek siparişleri geldi. O süreyi de sıfırladı. Çok güzel. Sen de şunu al. Rica ederim. Hemen ana yemekleri geçeceğim. Ortadaki masa çok şey yaptı ya. Garipti yani. Tamam, geldi. Şunu çekeceğim. Diğerleri tatlılarını, şu tatlısını istiyor da bekleyecek biraz ya. Ana yemek daha önemli. Şimdi şu ana yemeği de vereceğim. Fiş giremedim, Allah kahretsin. Çok tıkla ne olur tıkla. Oyunun tıklama dinamiği o kadar kötü ki. İki ana yemeği daha gireceğim. Dur. Tamam. Sen ne istiyorsun? Ha, sen de tamam, tatlılarınızı istiyorsunuz. Şunu alacağım. İkinci ana yemeği bıraktım. Bırakamadım mı? Bırakamadım. Tatlıyı girdi. İnanamıyorum, tatlıyı girdi. Alsana. Heh, tamam, pardon. Tamam. Tatlı. Rica ederim. Ana yemek aldım. Bu ana yemek de sizin sondu. Buyurun. Tamam, bir tane tatlı kaldı şu kızın. Şimdi bunlar tatlıya geçecek. İyi gidiyoruz ya. Tatlıya geçecekler. Tamam, tatlıyı da yiyin. Al abi, Allah olur gitme. Tamam, siz gittiniz. Sizin parayı alacağım. İşte param. Teşekkür ederim ya paran ya canın. Şuraları bir temizleyeceğim. Temizleyemiyorum. Bunlar siparişi geçti. Temizledim. Tamam, çok güzel. Yeni müşteri gelir mi? Gelmez, vardiya bitmek üzere. Hay ananı avradını, temizleyemiyorum. Aa bir dakika, yarım bıraktı işimi. Siz tatlıları garnitür... O bunlar da garnitürde mi? Sıçtık. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunların garnitürü girerken vallahi masayı temizleyemiyorum. Bir dakika. Tamam. Diğer garnitürü de gir. Gir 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 gir. Tıklama mekaniği o kadar kötü yapılmış ki oyunun. Tamam. Bekleniyor. Gitmezler herhalde artık. Garnitürden sonra daha tatlı yiyecekler. Bu dörtlü masa ne bırakacak? Bırakacak. Ben vardiyayı bitiremeyeceğim galiba. Diğer masayı kaldıramadığım için. Bilmiyorum ya. Bitiremeyeceğiz galiba. Dur bakalım. Nasıl yapıyorsak yapıyoruz. Ya ben burayı niye alamıyorum ya? Dur bakayım, şuradan almaya çalışacağım. Tamam, burayı da alabildim. Son garnitür geldi. Şimdi tatlıya geçecekler. Tatlılarınızı hemen alın bayım. Vardiya bitti, siz ne yapıyorsunuz burada? Ay dur, siz bakarken ben bir Şefe bakayım mı? Şef sinirli mi? Bir şey mi soracaksın? Favori mola verebilir miyim? Yorulmaya bak. Ya bu arada dikkat ettiniz mi? Tek çalışanım. Her şey bana yükleniyor. Ve burada 6-7 tane, yani 3, 6, 8 tane aşçı var. Bir tane garson. Bu normal mi ya? Neden öğle yemeğini bir şey yemedim? Ya şefim. Ustam. Aslında daha çok şeyden dolayı. Boş ver ya, hayır yemedim. Yanımda bir şey getiremedim. Sanırım sana müşterilerin bitirmediği yemekleri artıklarını verebilirim. Ne, ciddi misin? Ciddiyim. Ana yemekleri ama yemekleri o sansür. Bir dakika, yemekleri sansür. Müşterilerden daha çok beğenip sana verdiğim yemek artıkları için minnettar olsa niye dersin? Vardiyan bittiğinde tüm tabakları silip süpürmüş olsan iyi olur, yoksa tüm bu yemekleri maaşından keserim, tamam mı? Tamam efendim. Tamam efendim. Şunların tatlılar geldi bu arada. Aa, zaman duruyormuş, tamam. Şef zamanı durduruyor, çok iyi. Çünkü hala ellerinde kağıtlarla bekliyorlar. Hadi verin. Hadi verin siparişinizi. Ben gitmiyorum diye mi vermiyorlar? Verdiler. Tamam, tatlılara geçiyoruz. Var ya bitti normalde de neyse. Abi gerçekten bir gariplik var. Yani bir tane garson, 8 tane aşçı. Kasaya bile ben bakıyorum abi. Şaka yapmıyorum. Kasaya bile şunun tıklama dinamiği, bir de tıklama dinamiği. Bari o güzel olsaydı. Teşekkürler. Rica ederim hocam. Bu arada ben başaramadım herhalde. Dörtlü masa ne verirse versin 1K'ya ulaşamayacağız ki. Tıklamamış gene. Gene tıklamamış. Tamam. Bundan sonra şöyle bekleyeceğim. Tamam, tıkladı. Ya bir kere tıklıyorum, iki kere tıklıyor. İki kere tıklıyorum, hiç tıklamıyor. Hiç tıklamıyorum, bir kere tıklıyor. Tamam, son tatlılar da geliyor. Gömülün, gömülün, gömülün. Tamam. Tatlıları da yediler. Başka ne alacaklar? Başka siparişleri yok. Hadi bakalım kim ödeme yapıyor? 1K'ya çıkamazsak bugün iptal olacak. Dörtlü masalar 800 veriyordu bu arada. Değil mi? Aynen, tamam, her türlü çıkıyoruz. Dörtlü masalar 800 veriyordu. Artıkları yiyebileceğim muhabbeti geçti. Onunla alakalı mı? İçeri bakmaya korkan kaç kişi var? Bir şey söyleyeceğim. 2, 4, 6, 8, 12, 16, 10, 17, 18 tane masa, 8 tane aşçı, bir tane aşçıbaşı ve sadece bir tane garson. Oğlum zaman geçiyormuş. Hay kafama sıçayım. Kilitli. Bir dakika. Aa, şuraya gireceğim herhalde. Oğlum artık yemekleri alma muhabbeti mi dönüyor şu an? Bir dakika. Abi tıklama dinamiği o kadar rahatsız edici ki. Dışarı çıkamıyorum, vardiya geçiyor. Bir dakika. Kasadan para çalayım o zaman. Aklıma gelen. Kasada hayır hayır. Kasa hayır hayır, bunu asla yapmam. Ya bu bir oyun da olsa bana kötü hissettirir, yapamam. Şimdi ben yemek artıklarını mı alacağım? Görev ne abi? Vardiya geçiyor.
Bak çöpe baktırmıyor. Hadi sıralı gidelim. Buralara baktırmıyor. Buraya sokmuyor. Envanterim bomboş. O kadar şeyde para verdik AQ. Ah! Ses dondurucudan geliyor gibi görünüyor. Bir dakika, buralara bakabiliyormuşum. Tamam. Ofis. Bir dakika, o gelmeden bakmam lazım. Epeyce kullanılmış bir küllük. Tamam bir dakika. Dur. Benim o siktir. Bir daktilo. Bu haftanın gazetesi. Bistro'ya ait bir değerlendirme. Aşağıdaki değerlendirmeye cevaben Vince'in notlar ve tarif değişiklikleriyle süslediği hayli uzun yemek tarifi. Bu arada haftanın menüsü oldukça ümit vericiydi fakat servis için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Masamla ilgilenen personel son derece profesyonellikten uzak ve aceleciydi. 1 puan verilen bir yorumu mu okuyoruz? Bu bir defaya mahsus bir olay olsa da Leguli'de Satürn'ün personelin fazlasıyla profesyonel olmasına alışkın olduğum için şaşırtıcıydı. Ve korkarım ki bu durum Bistro'nun bilindiği işe alım sürecindeki zevk ve inceliğindeki düşüşü göstermektedir. Vince görünüşe göre garson ile ilgili olan kısmı karalamış. Adam öldürmüş garsonu. Çöp kutusu. Bekle, o da ne? Bir dakika. Bir aşk mektupları ve sevgi dolu notlarla buruşturulmuş çöpe atılmış, onun da sevdiği bir kız varmış. Hepsi M harfiyle imzalanmış. Menon! Menon. Menon. Menon bizim manit değil. Ya, bu arada gelmiş olabilir. Ekran gene gitti. Kim bilir nerede. Kroke madam kazandınız. Tamam, gün 5'i de bitirdik. Abi bölümleri gün mantığına göre yapacağımı söyledim. Lütfen bana kızmayın. Bak bana lütfen kızmayı kes. Şurayı kaydedeceğim. Dosya 6'ya. Bir kere dışarı bakacağım. Farklı bir şey var. Ananı sola bakın. Masum gözüküyordu değil mi bu oyunda? Neyse dur. Bu bir şey. <laughs> Buna niye şaşırdım? Neyse. Bölüm bölüm gidiyorum. Hiç kusura bakmayın. Her vardiya bir bölümdür. Bir sonraki vardiyada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.